Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bunları aldım plastik arkadaşlar. İzmir'den plastik aldım o köşeyi şimdi. Bir sonraki videoda bunları açtıktan sonra o köşeye keseceğim arkadaşlar makinala. Plastikleri tamamlayacağız. Şimdi nereye açıyoruz? Buraya açıyoruz arkadaşlar. Hakikaten güzel ve güneşli bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yani İzmir'de yaz geldi gibi ya. Dişimiz nerede bizim dişimiz? Ha burada. Dur kız buraya. Vallahi İzmir'de 19 derece sıcaklık diyor haberler. Tabi bilmiyoruz, televizyon söylüyor ama 18-19 derece sıcaklık var şu anda İzmir'de arkadaşlar. Yapma be kızım, nereye gittin ya? Bak nereye gitti bak. Bu kızı açamadık arkadaşlar. Yetişemiyorum ki. Çıkamıyor vallahi, yürüyemiyor, yürüyemiyor. Şşş. Otların içine girdi yine. Ya arkadaşlar hiç sormayın, moralim çok bozuk. 2 gündür zaten video çekmiyorum. Neden diyeceksiniz? Dün değil evveli akşam şu benim oradaki çift tanenin kapısı herhalde açık kalmış. Mı artık bir şey mi gelmiş açmış, onu da bilmiyorum. Bir tane yavruyu, bir de dişi limoniyi almış arkadaşlar. Herhalde diyorum ben, kedi açar mı? Açar diyorlar ama bilmiyorum ki kedi mi açtı? Yani kedi mi açtı, ne açtı bilmiyorum. Dişi kaçıyor. Yani sizin anlayacağınız. Vallahi şimdi diyorum, gelincik gelse, hani gelincik gelseydi oraya, o kümese herhalde hepsini boğardı. Bu almış arkadaşlar bu. Çünkü bir süre akşam bir ses geldi.
Bana bir ses geldi kulağıma da. Ben pek önemsemedim. Nasıl orası dedim sağlam giremezler yani. Çünkü 1,5 aydır oradalar arkadaşlar. 2 aydır. Bir şey olmaz herhalde dedim. Bakın arkadaşlar, bakın bakın burada ne var arkadaşlar, büyümüş. Sen çıkardın mı kız? Ulan sen misin? Çıkmamış bununki. Herhalde o yumurta sıkıntılı galiba ya. Neyse dedim ki yani şey olmaz. Bakın erkek orada. Erkeği de buraya atacağım artık da şimdi şey yapınca buradan alacağım kuşlar arkadaşlar buraya. Bu kümese alacağım onları bu akşam. Hiç olmazsa kümesler de giremiyor arkadaşlar. Çok şükür kümeslerimiz sağlam da. Bu çifthanenin kapısı açık mı kaldı, aralık mı kaldı, elini mi soktu, kafasını mı soktu neyse artık bilmiyorum. Oradan bir yavru bir tane de şey almış. Bakın yavru yukarıda tek. Yavru vardı orada. Bir yavruyla arka tepe limonimi almış arkadaşlar. Üst düzey kuşlardı bunlar. İnşallah bir daha arayacağız İstanbul'u. Arkadaşı arayacağız İstanbul'daki. Gönderirse sağ olsun. Göndermese de canı sağ olsun. Ne yapalım. Ya da benim beyazlara vuracağım şeyi. Limoni erkeği. <laughs> Bu da inemiyor yere vallahi. Şimdi burada bir tane erkek var, onu göstereyim de. Yusuf seyrediyorsan bu videoyu sana şimdi göndereceğim beyaz erkeği göstereceğim. Yusuf bu. Beyaz erkek bu Yusuf. Bak. Vallahi makaslı bu. Bunu kendime ayırmıştım Yusuf. Nasipse İngiltere'ye göndereceğim arkadaşlar. Bu erkekle bir tane de beyaz dişi. Beyaz dişi fark etmez yani bunu. Bunlardan birini göndeririz yani. Şunu gönderebiliriz. Bunlar bak. Bunlar karanlık da içerisi de. Erkek bu. Dişi de bu. Yani dişiler fark etmez. Dişiler hepsi 13-14 kuyruk bizim. Bunlarda sıkıntı yok yani. Yusuf biraz şeyli seviyor da kuyruklu. Ya zaten bizim kuşlar 13, 14, 12 kuyruk atıyor arkadaşlar. Ama düzler genelde 13-14 kuyruk oluyor. Biraz çırpın bakalım kanatları. Yavruşa bak yavruşa.
Yani moralim çok bozuk arkadaşlar. Bir yönden uçuruyoruz, bir yönden Şahin alıyor. Bir yönden geliyor gece ne geldiyse, yani kaç senedir o çift taneye ben oraya kuş koyarım. Karantina bölgesi orası. O mesela ben 4-5 senedir kullanıyorum. Hiç öyle bir şey yaşamadık. Yalnız bir patırtı duydum. Saat gece 4.30 muydu neydi? Koşturarak kapıyı açana kadar geldim, yavruyla şey yok. Limoni yok ama gece ilk önce birini aldı. İlk daha ben sesi duydum da yani saat 1.30-2 gibi birini aldı gitti yedi. Hoşuna gitti geldi bir daha aldı arkadaşlar. Ya büyük bir ihtimal kedi diyorum ben ama bilmiyorum yine de arkadaşlar. Bir burada sarı bir kedi var büyük. İstemiyorum hayvanın da günahını alayım. Çünkü görmedim. Görmediğim şeye şahitlik nasıl edeceğim bilmiyorum. Ya bir tane de kuş var. Acayip bir şey ya. Balıkçıl gibi uzadı gagası. Bakın bu da benim yavruş, bu da yavruş. Bu da dişi. Arkadaşlar bu arada beni takip eden herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Bak bak arkamdan çıktı, bak bak bak. Bak bak bak. Hay maşallah be yiğidime. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. 10.000 aboneyi geçtik. Herkesten Allah razı olsun. Ya baba mavi, baba beyaz. Şey. Baba mavi, baba mavi. Yürü lan. İşte böyle arkadaşlar. Yine üzücü bir haberle videoya başladık. Yavruya da üzüldüm de şimdi beyaz çok arkadaşlar. Yavru gitse de tamam ama üzüldüm. Gerçekten ona da çok üzüldüm ama limoniye daha çok üzüldüm. Çünkü neden? Yok bende. Yani şu anda elimde 3 tane kaldı. İki takımdı onlar. Onlar iki takımdı. Yani iki takımdı onlar. İyiydi yani. Onları yaza diyorduk çoğaltırız. Ama niye niye et niye kısmet. Şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Yapacak da bir şey yok. Kader. Hata mı hata bizim hata. Kontrol etmek lazım. Bu kadar kuş var. Her akşam bu kümesleri kontrol etmek lazım. Kapılarını, pencerelerini ama o akşam ne olduysa bilmiyorum ben arkadaşlar. Basireti bağlanıyor derler ya insanın.
Bizim de basiretimiz bağlandı yani. Şimdi o limoni erkek orada çıldırıyor. Tabii dişisi varken bir sıkıntı yoktu. Dişisi gidince sıkıntı yaptı. Onu alacağım buraya. Yavruyu alacağım buraya. Tabii bunları kapatınca arkadaşlar. Şimdi onu buraya salarsam kalkar, ne olur ne olmaz. Ama yarın onlarla gün geçirir akşama kadar. Akşam açarız. Ya ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bu arada sahiplenmek isteyen olursa sahiplendirmemiz devam ediyor arkadaşlar. Allah razı olsun Yusuf'tan İngiltere'ye göndermiştim. Kuşlar hoşuna gitmiş herhalde. Bir takım daha istiyor da sevkiyat 15'ine kadar dolumuş İstanbul'dan, öyle duyduk. Ama göndereceğiz, gösterdim videoda da. Sonra ayrı bir de şeyini göndereceğim ya, istiyor fotoğrafını. İnşallah. <coughs> Engin seyretmez bu videoyu, seyretse diyeceğim Engin gönder bir tane dişi. Videodan söyleyeyim bari, ne yapayım, utanıyorum şimdi. Buluruz be, bulamazsak dediğim gibi bizim beyaz dişi var burada. Bucalı'nın eşi var. Şey almıştı, Şahin aldı ya Bucalı'yı. Şu pembe boncuklu arkadaşlar dişi. Vururum ona geçerim ya. Nasılsa hem beyaz atacak hem de limoni atacak. Ne yapacak yani? Arap mı atacak? Arap da atarsa seviniriz yani. Sıkıntı yok. Ya da buna eş yapayım diyorum. Bucalı'nın annesi bu. Gözü görmeyen dişi. Bakalım birinden birine eş olacak o kümeste ya. Nasılsa ikisi de boşta şimdi. Onlar boşta. Çünkü Bucalı'yı da Şahin aldı. Şeyi de Şahin, Paşa'yı da Şahin aldı. Babasını da. O yüzden Bucalı'nın dişisi de boşta. Annesi de boşta. Şimdi gençlik siz kendiniz kaşındınız. Ben şunu şuraya koyayım. Bir buğday koyayım şunlar arkadaşlar. Sonra limon erkekle de şeyi atayım buraya. Yavruyu. Önce bir yem koyalım, bunları içeri alalım.
Papaçku, papuku, papiş. <laughs> Yavru iş. Haydi, haydi, kalmaz kimse dışarıda. Hadi bakayım. Haydi oğlum sen. Sen inersin. Şundan inemiyor bence. Bak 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 bak, millet buğday yiyor. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Millet yemiyor. Bizim kuş çıkmış. Toprak yiyecek o. İnen o. Kurşunun torunu. Bak, toprak yiyor arkadaş. Onlar buğday yiyor. Bak bu da var ya sanki oyunlu kuş gibi. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın. Yere bile inemiyor bakın. Bakın kümese inemiyor oradan. Haydi. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ben şimdi gideyim o limoni ile yavruyu getireyim.